Smk Brothers'a hoş geldiniz. Ben Can.
Ben Kadir.
Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Ancak bugün maçlara girmekten ötürü biraz Clash Royale'de gelecek olan güncellemeler hakkında, gelecek olan nerfler ve yeni gelecek evrim hakkında konuşacağız. Ve biz konuşurken arka planda da TV Royale'den maçlar açacağım. O zaman ben TV Royale'den bir maç açıyorum Kadir. Ondan sonra biz konumuza geçelim kanka.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, birazcık da oyunun güncel durumuyla alakalı, geleceğiyle alakalı haberleri de sizlere iletelim, sizlere ulaştıralım istiyoruz. Bu tarz bir konseptimiz de olsun. Oyunu çok fazla takip etmeyen olabilir. Yeni gelecek güncellemeleri işte son saniye öğrenenler olabilir. Bunun yerine daha önceden işte insanları birazcık da geleceğe hazırlama. Çünkü Clash Royale'in şimdiye kadar yapmış olduğu güncellemeler genelde bir anda insanların bütün düzenini bozan güncellemelerdi. İnsanlar çok fazla doküman okuma olsun veya işte blog haberlerini takip etme olsun. Bu tarz bir kültüre sahip değil bizim milletimiz. Bundan dolayı biz bu noktada bu eksikliği doldurmak istedik. Maçlara geçtik değil mi Can?
Geçtik geçtik.
Tamam, maçlara geçtiysek o halde yavaştan başlayalım.
Evet.
İlk öncelikle nerflerden başlayalım istersen.
Evet. Başlayalım. İlk önce nerflerin konusunu bir açalım seninle. Hangi karta hangi nerf gelecek? Hangi kart ne hale gelecek? O zaman küçük prens diyorum ya. Hançer düşesinden başlayalım. Hançer düşesine ne gelecek Kadir?
Hançer Düşesi maalesef saldırı hızı yavaşlayacak. Hançer Düşesi zaten çok güçlü bir kart olarak çıkmıştı ilk başta. Her kartın olduğu gibi. Ki bu güncellemede de göreceğiniz üzere geçtiğimiz güncellemede hangi karta buff getirdilerse bu güncellemede hepsine tekrardan nerf getiriyorlar. Çok bir dengeleri yok Clash Royale'in. Bir test sunucuları yok. Bir test eden ekibi yok. Sözde Clash Royale YouTuber'larına işte erken erişim imkanı veriyorlar. Fakat büyük ihtimalle Supercell kendi içerik üreticilerinin bile söylediği önerileri kulak ardı ediyor. Ki 15 seviye zamanından itibaren bütün YouTuber'lardan bu tarz isyanları duyabilirsiniz. Supercell kendi içerik üreticilerine kulak asmıyor maalesef.
Evet.
Şimdi Hançer Düşesi 0.8 olan saniyedeki vuruş hızını 0.69'a çekmişler. Zaten çok az vuruyordu. Prensesten çok bir farkı yoktu. Ben sürekli küçük kartlara bile savunmak için kart atmak zorunda kalıyordum. Hançer Düşesi'ne güvenemiyordum zaten son güncellemeden itibaren. Şimdi hiç güvenemeyeceğim. Büyük ihtimalle ben Hançer Düşesi'ni kullanmayı bırakacağım. Prenses veya topçudan ilerleyeceğim gibi gözüküyor Can.
Muhtemelen bütün de meta zaten bu güncellemeden, bu nerf'ten sonra Hançer Düşesi'ni bırakacaktır diye düşünüyorum ben de. Bu arada Hançer Düşesi'ne gelecek olan nerf'ü ekranda Kadir bahsini açtığı anda ben ekrana oraya gelecek olan ilgili görseli koyacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. O zaman ikinci kartla devam ediyorum Kadir. Yeni gelen kartlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Goblin Yıkıcı.
Goblin Yıkıcı.
Evet.
Evet. Yeni gelen kartları bir aradan çıkartalım. Bizim eski kartlarımıza geçmeden önce.
Evet.
Goblin Yıkıcı'da iki tane gelen nerf var. Bir tanesi patlama hasarının çapı düşürülecek. 3 kare çapında bir patlama hasarı, ölüm hasarı veriyorken artık bu 2,5 kareye düşürülecek. Yani çoğunlukla işte kulenizde patlama ihtimalini azaltacak bu durum. Savunması daha kolay hale gelecek. Bunun yanı sıra patlama hasarı 465'ten 404'e, tabi bu 11 seviye için geçerli. Genel olarak da %13'lük bir oranda azalacak. Daha az vuracak diyebiliriz. Goblin Yıkıcı.
Evet. Yine ilgili görseli buraya, daha doğrusu Kadir başladığı anda, anlatmaya başladığı anda koyacağım arkadaşlar. Tekrardan o zaman
Koydu. Koydu. Devam.
koydum. O zaman üçüncü karta geçelim. Yeni gelen Goblin makinesi hakkında. Evet, ona ne gelecek Kadir?
Evet, Goblin makinesine birazcık haksızlık yapılmış bence. Ben oldukça iyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Yani dengeli aslında. Savunması da çok da zor değil. Bana göre ilk geldiği andan itibaren yakında bir kart attığınız zaman normal bir Valkyrie'den çok da bir farkı yok. Eğer ki bunu çok fazla dibe girmesine izin verirseniz öyle bir durumda işte birazcık da şeye benziyor. Dev iskelete benziyor açıkçası. Dev iskelet mesela kulenizin önüne kadar geldi. Savundunuz. Kulenizin önünde savundunuz. Neticede hani ölüm bombasından hani patlama hasarını yiyeceksiniz. Kaçamazsınız. Bir noktada hani ben de aynı kategoride değerlendiriyordum Goblin makinesini. Ama nedense insanlar zorluk çektiler Goblin makinesiyle alakalı. Ve bundan dolayı ilk öncelikle %15'lik bir can azalması getirildi. Kartın tanklığı yok edildi. Bunun yanı sıra ilk vuruş hasarı 0.2 saniyeden 0.5 saniyeye, yani %150'lik bir artış getirildi. Ki bu çok fark edecektir eminim. Düşünsenize, rakibiniz mesela işte kartlarla üstünüze geliyor. Attığınız kart yarım saniye boyunca hiçbir şekilde hasar vurmuyor. Hani bu savunma açısından hani çok etki edecektir. Çok dezavantajlı konuma düşürecektir sizi.
Bilemiyorum, hani yarım saniye çok uzun bir süre Clash Royale için. Ve bunun yanı sıra işte henüz onaylanmamış başka bir nerf daha konuşuluyor Goblin makinesiyle alakalı. Roketinin ilk vuruş zamanı, işte siz Goblin makinesini attınız ve aradan bir süre geçmesi gerekiyordu roket atması için. Bu süre 1,5 saniyeydi. Bunu da 2,5 saniye gibi %67'ye varan bir artışla yavaşlatmayı düşünüyorlarmış. Goblin makinesine çok büyük haksızlık edildiğini düşünüyorum ben açıkçası.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Zaten çok da güçlü bir kart değildi. 7 nerf'ten sonra, ilk 7 nerf'ten sonra da zaten tam haliyle dengeli olmuştu diye düşünüyorum ben de. O zaman yeni kartlardan gelen son kartımıza geçelim. Goblin lanetine ne gelecek peki?
Goblin lanetinde de haklı olarak hani alanı çok büyüktü Goblin lanetinin. Bunu düşürmek istemişler. Tabi burada da şey olayı var. Alanının büyüklüğü tabi Swarm unitlerde çok işe yaramıyordu. Çünkü işte goblinler olsun veya işte yarasalar olsun hani ucu ucuna zaten dönüştürüyordu Goblin lanetinin vurduğu hasarla. Bu alan genişletmesi bunun için değil, daha çok içerisindeki kartların fazladan hasar alması noktasında hani etkili olduğu için, örnek veriyorum, siz mesela işte Goblin lanetini attıktan sonra oklar bile atsanız oradaki kartlar çok daha fazla hasar alacaktı. Hani bu alanın ne kadar geniş olması rakibin kartlarının ne kadarının bu hasar artışından etkileneceğini belirliyordu. Bundan dolayı 4 kare olan çapını 3 kareye düşürmüşler. %25'lik bir daralma söz konusu. Bunun yanı sıra işte dediğimiz gibi Goblin Lanet'in asıl özelliği işte Goblin'i çevirmesinden ziyade hasar artışı sağlaması. Örnek veriyorum, bir Goblin Laneti bir Goblinlerle birlikte bir devi mesela direkt eritebiliyordunuz. Kulenizi hiç vurmuyordu. Ama şu anda artık bu hasar artışını %35'ten %20'ye düşürmüşler. Yani %43 daha az bir hasar artışı desteği sağlayacak Goblin Laneti. Bu noktada da yine büyük bir nerf yediğini söyleyebiliriz. Ama bu noktada birazcık dengeli olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ha belki %25 olabilirdi %20 yerine. Bir tık daha hani etkili olabilirdi. Sonuçta birazcık şeye benzetiyorum ben. Goblin lanetini kullanım mekaniği açısından öfkeye benzetiyorum. Öfkede de %35'lik bir hızlandırma veriliyor. Tabii hasarla hızlandırma aynı olmasa da yine de işte rakibin işte elinde eğer ki Prens olsun veya işte elit barbarlar olsun, bunlarla birlikte o %35 hızlandırma bir anda kartlarının kuleye yapışmasını ve kulenizi kaybetmenize neden oluyordu. Hani bu da stratejik olarak kullanıldığında çok daha sıkıntı yaratıyordu rakipler açısından. Fakat tabii Goblin lanetinin kullanımı çok daha basit. Saniyelik böyle bir reaksiyona vesaire işte fırsat kollamaya ihtiyacınız yok öfke gibi. Bundan dolayı %20'ye hasarının düşürtülmesi oldukça dengeli diye düşünüyorum hani.
Evet, toparlamak gerekirse Goblin laneti de artık çok fazla kullanılacak kartlar arasına gireceğini zannetmiyorum ben. Ama taktiksel açıda her zaman her karta ihtiyaç var tabii ki de. <clears throat> Bütün kartlar ayrıyeten kendi içerisinde taktik barındırıyor. Evet, o zaman
Konuda bu konuda hala kullanılacağını düşünüyorum ben.
toparlayalım kanka.
Hani tamamdır.
Toparlayalım kanka o zaman. Şeyde geçmesin, fazla da süreli olmasın video. Lafını da kesmiş gibi oldum biraz, kusura bakma.
Hı hı.
Ben direkt sana dördüncü karttan bahsedeyim. O zaman Prens kartına ne gelecek?
Do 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 do.
Yeni buff almıştı. Çok hile gibi olmuştu ve bir nerf gelecek Prens'e.
Ya Prens'i 1,5 kareden iki kareye çıkartmışlar hızlanma şeyini, mesafesini. Aynı nerf bu arada şey için de geçerli. Koçbaşı için de geçerli. İkisine aynı buff getirilmişti. Aynı nerf de uygulanmış bu arada. İki kartı da ele alalım. Açıkçası ben Koçbaşı'nın o hızlanmasını vesaire hani çok da sorunu haline getirmedim. Çünkü Koçbaşı neticede öyle ya da böyle hızlanan bir kart. Hızlandıktan sonra da bir yere çarpmadığı sürece durdurulamayan bir kart kolay kolay, işte çarp vesaire atmadığınız sürece. Bundan dolayı hani Koçbaşı bir buçuk şey kare hızlanmada bir buçuk kare işte hızlanma, koç binici pardon.
Koç binici. Koç.
Koç binici hızlanma mesafesi olarak 1,5 karede oldukça iyiydi bence. Hani koç binicinin buna ihtiyacı vardı. Ama Prens için aynı şey geçerli değil. Çünkü Prens sürekli önündekine vuran ve hani tekrardan charge'lanan bir kart. Koç biniciden farklı olarak aslında senin saldırı kartlarını savunma noktasında veya savunma kartlarını yok etme noktasında büyük avantaj sağlıyor rakibe. Bundan dolayı iki kareye yükseltilmesi de benim açımdan yine yetersiz. En azından bir 2,5 kare falan tekrardan olması gerekiyor diye düşünüyorum. Eski haline getirilmeli. Eskiden de yeterince güçlü bir karttı zaten hani ama zaten dengeli karta neden buff getiriyorlar onu cidden anlamıyorum ben.
Bir de şöyle bir durum var. Arkadaşlar prens sizin kulenize doğru şarjlanmış gelirken tam kulenizin önünde 2,5-3 kare kala çarpı atıyorsunuz ki çarpmayla beraber şarjını alın ki kuleye şarjlanmasın tekrar diye. Çarpmayı atıyorsunuz. 2 kare sonra bir daha şarjlanıp bu sefer şarjlı vuruyor tekrar kulenize ve 2 iksirinizden oluyorsunuz. Bu elektro büyücü için de geçerli. Elektro büyücüyü atıyorsunuz savunmak için prensle mesafeli bir şekilde. Elektro büyücü prense vuruyor. İkinci vuruşu gelmeden prens yine şarjlanıyor. Yani Supercell nasıl bir yol izliyor anlamadım. Hani en azından
Supercell'in bir dengeleme ekibine ihtiyacı var.
kesinlikle kesinlikle. O zaman kankam ben sana hemen artık nerfleri buff'ları bırakalım. Ne yapalım?
Son kartımız var bir tane.
Yeni sezonu hangisi kalmıştı?
Son kartımız var. Büyücü. Büyücü evrimine de
Aa evet, pardon. Büyücü evrimi.
aynen büyücü evrimine de kalkanına bir %20'lik bir azaltılma getirildi. Artık oklara kalkanı patlayacak büyücünün.
Evet. Ben büyücüyü unutmuşum bu arada. İyi oldu hatırlattın. <laughs> Evet.
Aynen. Şimdi devam edelim.
O zaman artık geçtiğimiz sezonu geride bırakalım. Bildiğiniz üzere yarın yeni sezon gelecek. Yeni bir evrim gelecek. Zaten bu yeni evrim videosunu Kadir'cim solo bir şekilde çekecektir diye düşünüyorum. Evet, yeni gelecek evrim hakkında da birkaç bilgi alalım senden. Hangi karta evrim geliyor? Hangi özellikleri var? Bir dinleyelim senden.
Şöyle şimdi Supercell'in bu ara...
Pardon, lafını kesiyorum. Pardon, lafını kesiyorum.
Buyur.
Hangi evrime demeyeyim. Hangi iki tane evrim gelecek diyelim. Çünkü iki evrim birden geliyor bu sezon arkadaşlar.
Evet.
Önce yayınlanan evrimden başlayalım. Oynanış videosu da yayınlandı zaten. Ekrana koyarım ben şimdi.
Şimdi, Supercell'in son zamanlarda bir Goblin fetişi var. Bundan dolayı Goblin kartlarını <laughs> epey bir hani ön plana çıkartıyor.
<laughs>
Ya hikaye yazıp hikayeye uygun karakter çıkartmak çok da mantıklı bir strateji değil ama buraya değinmeyeceğim. Asıl konumuz evrim. Gelecek evrim Goblin, Dev Goblin. Ve Dev Goblin artık normal versiyonundan ziyade ekstra bir özelliğe sahip olacak. Son zamanlarda Supercell'in yaptığı en mantıklı hareket evrimleri sadece ekstra özellik olarak konumlandırması. Ekstra bir can artışı yok, işte hasar artışı yok vesaire. Ama sadece sırf özellikten ibaret evrimler getirmesi en başta yapması gereken şey de aslında. Ama tabii para kazanmak için bunları güçlü getirdiler. Daha sonrasında dengelediler vesaire. Dev Goblin'de de yine can ve hasar noktasında herhangi bir artış yok. Fakat ekstra bir özelliği olacak. Nedir bu özellik? Canı %50'nin altına düştüğünde her 1,5 saniyede bir adet Goblin spawn edecek. Yani Goblin üretecek etrafında.
Ve böylelikle eğer ki örnek veriyorum rakip kendi sahanızda dev goblini %50'nin altına indirdiyse canını veya işte siz savunmayı dev goblinle yaptıysanız ve canının %50'nin altına indirdiyseniz kendi sahanızda, rakibin sahasına gidene kadar sürekli bir goblin spawn edeceksiniz. Yanında 1,5 saniyede bir cadının iskelet üretmesi gibi dev goblin de goblinler üretecek yanında. Onun dışında herhangi bir değişiklik yok dev goblin'de.
Evet, ikinci evrime geçeceğiz ancak ikinci evrim hakkında <clears throat> Kadir'in de fazla bir bilgisi yok oynanış olarak. Benim de bir bilgim yok. Sadece duyumlardan ve izlenimlerden dolayı Clash Royale'in paylaşmış olduğu bir short videosu var resmi YouTube kanalında. Orada geleceği tahmin ettiğimiz bir evrim var. O da nedir? Köstebek. Aynı zamanda
Tahmin denemez. Gördük. <laughs> Gösterdiler direkt mor mor köstebeği.
gördük, evet. Aynı zamanda belli başlı içerik üreticileri de bunun geleceğiyle alakalı duyurular yaptılar arkadaşlar. Bu evrim hakkında, oynanış hakkında bir bilgimiz olmadığı için sadece size geleceğinin haberini vereceğiz. Dev Goblin Pass Royale ile Köstebek ise yine bildiğiniz üzere parayla açılacak. Kredi kartlarınıza sahip çıkın. <laughs>
<laughs> Maalesef ben çıkamıyorum.
Evet,
Kendiliğinden hareket ediyor. <laughs>
o zaman son bir duyumumuz var. O duyum üzerinden de gidelim. Şöyle bir duyum aldım arkadaşlar. Gerçekliğini pek de teyit edemedim açıkçası. 2v2 moduna kupa sistemi getirilecek diye bir duyum aldım. Bununla alakalı bir ekran görüntüsüne eriştim. Ekran görüntüsü hala bende mevcutsa şu an zaten ekranda görüyorsunuzdur. Mevcut değilse de en azından bunu söylediklerimi siz de bir bilgi olarak elde etmiş olacaksınız ama kesinliği henüz teyit edilemedi. Böyle de bir durum söz konusu.
Ya burada iki ihtimal var. Birincisi sahte olabilir. Çünkü yıllardır insanlar 2v2 kupanın gelmesini istiyorlar. Bu yeni Goblin Kraliçenin yolculuğu kısa süreli bir event olarak geldi oyuna. Kısa süreli bir etkinlik olarak. Ve insanlar da ümitlendiler. Madem kısa süreli böyle bir etkinlik getirdiler, 2v2 kupa yolunda getirirler gibisinden ümitlenmiş olabilir insanlar ve bundan dolayı işte belli başlı işte Photoshop'ta usta insanlar veya işte yetenekli insanlar, deneyimli insanlar bunu işte insanları gazlamak için ortaya atmış olabilirler. Veya Supercell gerçekten oyuncularına artık değer vermenin önemli olduğunu öğrenmiştir, akıllanmıştır ve oyuncularımız ne zamandır bizden böyle bir şey istiyor, hadi onların istediklerini verelim, onları mutlu edelim demişlerdir ki umarım ikinci seçenek doğrudur.
Ve bundan dolayı ileride böyle bir oyun modunu da görebiliriz diye düşünüyorum.
Umarım dediğin gibi ikinci seçenek gündeme gelmiştir ve gerçekten de böyle bir oyun modu getirmişlerdir. Gerçekten seyir zevkini ve insanların oyunu olan bağlılığını biraz daha yükseltecek bir olay bu zaten. Evet, artık toparlayalım ve kapanışa geçelim istersen Kadir. Ne diyorsun?
Umarım yeni gelecek güncellemelerden sizleri haberdar edebilmişizdir. Gerçi ettik ama hani bilmediğiniz şeylerden bahsetmişizdir ve bu hoşunuza gitmiştir. Sağda solda haberleri toparlamak yerine eğer ki bizim düzenli aralıklarla bu tarz bilgilendirmeleri sizlere yapmamızı istiyorsanız çok kolay bir şekilde bu isteğinizi dile getirebilirsiniz. Beğenilerden ve yorumlardan bahsediyorum tabii ki. Yorumlarda bize olan işte teşekkürleriniz veya işte önerilerinizi bizlere iletebilir, videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Hepinizi seviyoruz. Her zaman daha kaliteli içerikler üretmek için elimizden geleni yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kapatmadan önce son bir nokta ben eklemek istiyorum. Eğer biliyorsunuz arkadaşlar, bizim uzman röportajları serimiz var ve en son konuğumuz olarak Furkan Arabacı'yı misafir ettik kanalımızda. Sizin de istediğiniz böyle video çekmemizi istediğiniz bir röportaj serisine devam etmemizi istediğiniz YouTuber'lar varsa biz onlara elimizden geldiğince ulaşmaya çalışıyoruz. Ancak siz de istediğiniz kişilerin yorumlarına giderek bizimle video çekmeleri için yorumlarda bulunabilirsiniz diyelim o zaman. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.